Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Çok iyi ve sağlıklısınızdır. Aklınızdaki kişi ve yaşamış olduğunuz soruna odaklanabilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişi ve yaşamış olduğunuz sorun hayatınızdan tamamen çıkacak mı? Şimdi karşımızdaki kişi aslında sizinle ilgili bir iletişime geçmek istiyor. Çünkü gerçekten size karşı yoğun bir bağımlılık enerjisinde. Fakat şu an bir anlaşamadığınız durum söz konusu. Ve bu yüzden şu an hani yani geçmişte yapmış olduğu davranışları biraz daha böyle anladığı bir enerji dilimine geçiş yapmış. Artık geçmişte görmezden geldiği, size karşı maskeli davrandığı konuları hayatının merkezinden çıkarmış. Artık yani takmış olduğu o maske onun yüzünden düşmüş. Artık net ne istiyorsa net o şekilde gelme isteği içinde. Geçmişte belki size karşı dürüst davranışlar sergilememiş olabilir. Onun için gerçekten çok değerlisin. Sevgisinin çok olduğunu söyleyebilirim. Aranızdaki bağlantıyı kuvvetlendirmek isteyen bir döngüsü var. Yaşanan olumsuzluk ve bağımlılıktan hızlı bir şekilde çıkmak istiyor. Eyleme geçmek isteği çok yüksek. Karşımızdaki kişi özellikle sizi büyük böyle bir sabır enerjisinde bıraktığı için de şu an kendisine kızıyor, öfkeli. Ve burada şöyle diyor: beni düşünen, düşündüğünü biliyorum, beni düşünen bir karaktersin. Bundan hiç, hiç şüphem yok. Ama ben burada istemsizce seni kıskanan bir yapıdayım. Çünkü bana karşı çok fazlasıyla pozitif bir duygu içindesin ve ben bunu kaybetmek istemiyorum dedi. Geçmişte belki size karşı vermiş olduğu sözleri tutamadı ya da bağımlılıkları vardı. Onlardan vazgeçemedi. Ama şimdi diyor ki ne olursa olsun seninle tekrardan var olan durumumu düzeltmek istiyorum. Çünkü burada daha çok karşımızdaki kişi sabır enerjisini bozma niyetinde. Gerçekten derin bir sevgi var, derin bir bağlantı var ve bunu artık yani netleştirmek isteyen bir yapıda. Onun için çok önemlisin, çok değerlisin. Ama şöyle de bir durum içinde karşımızdaki kişi diyor ki, evet sen benim için önemlisin, değerlisin ama benim de bağımlılıklarım olduğunu biliyorsun. Ve bu yüzden gereksiz kavgalara girmeyelim. Ve bu kişi bağımlılıklarının birazını, yani büyük sorun yaratan kesimlerini bırakabilir ama tamamını bırakacak gibi durmuyor. Bilginiz olsun burada da.
Karşımızdaki kişinin ama size karşı duygusallığının arttığını söyleyebilirim. Enerji olarak. Şimdi aklındaki kişi senin için şu an şu enerjide ne düşünüyor? Hiç onun tarafına bakmayacağım. Daha çok size odaklı gidiyorum bu sefer. Aklınızdaki kişi senin için ne düşünüyor? Aşıklar, İmparator, Asa Beşlisi, Asa Onlusu, Yıldız ve vermiş Aslanım. Şimdi karşımızdaki kişi şöyle bir enerji içinde. Diyor ki sana karşı sevgim çok fazla. Bunu net olarak biliyorsun. Ve ben bunu sana doğru bir şekilde yansıttığımın farkındayım. Ya da ben öyle hissediyorum dedi. Çok inatçı ve ketum duran bir karakter. Güçlü olmayı seven bir insan karşınızdaki kişi. Onun önünde yani kafaya koyduğu konularda onun önünde hiç kimse duramaz. O istediğini elde edene kadar çabalayan bir karakter. Sonuç odaklı olduğu için sonuca giden her yolda savaşmayı seven bir insan. Sizin için de savaşacak bir döngüsü var. Şimdi şöyle duran bir enerji var. Sizinle ilgili bekleme süresinde olan bir durum var. Bir fikir ayrımı yaşadığınız durum ya da tartıştığınız bir durum yüzünden burada kişi oldukça böyle zor bir süreçten geçiyor. Yük altına girmiş gibi gözüküyor. Ama şöyle, bu yük altına girmek aslında onun tarafında sizinle birlikte şans yakalamak istiyor. Özellikle beni dinleyen taraf sessizliğinden, içe kapanmandan, artık bir şeylerin düzeleceğine umudunu kaybettiğinden dolayı derin bir izdivaya çekilmişsin. Bu onun farkında. Şu anlık bekleme süresinde diyor ki burada seninle yani sana karşı derin diyor duygum var. Senin için savaşabilecek bir güçteyim de. Ama diyor ben de sürekli diyor tartışmaktan da yoruldum. Yük altına diyor girmekten yoruldum. Senin diyor sen benim gözüme diyor çok değerlisin. Sen diyor benim gözüme diyor büyük bir şanssın. Ama diyor içe kapanman diyor beni diyor korkutuyor. İçinde diyor yaşaman bazı şeyleri diyor beni diyor korkutuyor. Ve bu yüzden karşımızdaki kişi seninle olan durumunu beklemeye almış. Mecburen beklemeye almış. Çünkü burada diyor ki konuşursak ya da harekete geçersen bitebilir. Özellikle onlu vadelerde ya da 20'li bir gün karşımızdaki kişi sizinle birlikte daha güçlü bir şekilde karşınıza çıkabilir. Çok inatçı bir insan, çok keskin karakter ama size karşı da bir o kadar zayıf diyebilirim.
Kalbinde size karşı ne var ona bakalım. Kalbinde size karşı ne var? Kalbindeki. Şimdi kalbinde size karşı ne var diye sorduğumda bu kişi yaşanan durumu sıfırlama enerjisinde. Kesinlikle bir sıfırlama süreci sizleri bekliyor. Onun kalbinde size karşı harekete geçme enerjisi çok yüksek. Artık sizinle var olan durumunu toparlama isteği içinde. Ve burada şöyle duruyoruz. Yani senin güçlü durman, senin güçlü dik durman, ben artık kendime yetiyorum, sen ister ol ister olma demen onu öfkelendirmiş ve kafasını karıştırmış. Öyle gözüküyor. Şimdi karşımızdaki kişi aslında seninle birlikte bir çatı altında mutlu olmaya niyetliyken kendisinin yoksunluk enerjisini bulmuş. Ve bunu hiç beklemiyormuş. Şu an gerçekten çok kafası karışık. Neyi nereye koyacağını bilmediği bir döngü diliminde. Ama çok derin bir şekilde kalpte yoğun bir şekilde eksiklik, yoksunluk enerjisi hissediyor. Şimdi burada gideyim mi, kalayım mı, durayım mı, toparlayayım mı enerjisinden kişi çıkmış. Artık diyor ki ben artık seninle ilgili daha sağlam, net, somut, büyük adımlarla gelmeliyim. Küçük adımları artık sen istemiyorsun çünkü sen kendi alanında kendini geliştirdin. Ben artık sana daha büyük adımlarla gelmeliyim. Ama ben bunu yaparken nasıl yapacağımı bilmiyorum dedi. Şimdi sana bir duygusal bir de somut bir adımla gelecek olarak gözüküyor. Kesinlikle duygusu var ama kafası karışık. Aranızdaki süreci tamamen yani olumluya doğru çekmek için elinden gelen her şeyi yapabilecek bir potansiyelde. Ama senin dik duruşundan da korkuyor gibi gözüküyor. Peki zihninden sana karşı geçenler. Yani bu kişi kesinlikle artık sana doğru gelmek istiyor. Senin için savaşabilecek bir döngüde. Karşımızdaki kişi artık bu sorunlar bitsin aranızda istiyor. Ve buradaki süreçte artık senin için daha çok böyle yani senin için artık daha çok böyle herkese savaşabilecek bir döngüde. Şimdi şöyle eli kolu bağlı. Evet, gerçekten büyük bir çıkmazdasınız her ikiniz de. Ama diyor ki burada ben bu savaştan hem kendimi hem seni çıkartacağım.
Sen benim kaderimde olan bir karaktersin ve biz yeniden sıfırdan başlama enerjisine geçiş yapacağız. Geleceğim senin için savaşacağım ve seni tekrar hayatıma alana kadar da vazgeçmeyeceğim diyor. Bitirmesi gereken sorunlar, bitirmesi gereken durumların hepsini bitirecek. Aranızdaki bağlantıya güveniyor. Tamamlanacağınızı biliyor. Eli kolu bağlı, çaresiz, yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye düşünürken diyor ki yaparım çünkü de biz birbirimize aitiz. Ben de ona bir adım atsam o zaten bana adım atar enerjisinde. Ve burada senin için savaşacak ve arada bir insan varsa onu da tamamen geride bırakacak, onu da etkisiz hale getirecek diyebilirim. Peki olası gelecekte neler yaşanabilir? Neler mümkün? Olası gelecekte seni ve onu ne bekliyor? Şimdi olası gelecekte seni ve o neler bekliyor diyerekten ilerleyeceğim. Şimdi senin üzerinde olan kesimdeki sıkıntıların tamamen hepsini atacak bir döngüyle birlikte karşımızdaki kişi sana net bir adımla gelecek ve bu adım daha çok seni zafere çekecek olarak gözüküyor. Bu kişiden somut bir adım alacaksın ve daha çok böyle karşımızdaki kişi duygusal değil de böyle zafer odaklı ve somut adımlarla gelecek gibi gözüküyor. Yeni bir başlama enerjisi kesinlikle olası gelecekler aranızda olacak. Kişi evet gerçekten güçlü duran bir yapıda, hala aynı yapıda devam edecek. Ben senin için her şeyi yapabilirim noktasında devam edecek. Çünkü burada diyor ki sen olmadan kendini oldukça soğuk enerjide, eksik enerjide hisseden bir yapısı var. Şimdi bu kişi daha çok seninle birlikte olan durumunu toparlayacak ve hızlı bir şekilde bir şeyler olsun isteyecek. Savaşması gereken konuları da hayatına dahil edip savaşacak gibi gözüküyor. Çünkü aslında burada sevgisinin çok olduğunu söylüyor kartlar bize. Sana gerçekten aşık bir enerjisi var. Senin için araya giren üçüncü kişiler varsa bunların hepsini aradan çıkartacak ve burada Daha çok seninle ilgili kesimde, ilişkinle ilgili kesimde karşımızdaki kişi savaşarak ilerleyecek. Daha çok net adımlar, somut adımlar, var olan durumunuzu toparlamayla ilgili karşımızdaki kişi elini taşın altına koyacak. Ve burada gerektiği noktada ilerleyecek olarak gözüküyor. Çünkü gerçekten sevgisi var. Artık ketum enerji yaşamak istemiyor. Daha çok burada sana karşı var olan durumu toparlama isteği içinde. Evet, burada şimdi karşımızdaki kişi seninle aynı çatı altında olmak isteyen bir döngüsü var. Ve burada daha çok böyle belki evlilik ya da kalıcı bir ilişki içine girebilirsiniz. Çünkü gerçekten sen onun için çok değerlisin. Yani yoğun bir şekilde de seni seven bir yapısı var. Aranızdaki olumsuzlukları, aranızdaki yaşanan durumu tamamen yıkma enerjisinde ve bunu yıkacak gibi gözüküyor. Bu kişi size doğru geldikten sonraki süreçte yıkılması gereken, bitmesi gereken, sizi ve onu sıkıntıya sokan her şeyi bitirerek gelecek. Daha çok burada dengeye gelerek ilerleyeceksiniz. Bir sıfırlanma yaşanacak ama bu sıfırlanma aslında bir başlamanın ilk adımı olarak gözüküyor. Yeni baştan sıfırdan bir adımla gelecek bu kişi. Ve burada diyor ki zaten ben giderken duygularım vardı. Duygum kesinlikle sana karşı çoktu. Şimdi gerisin geri geliyorum. Tamamlaması gereken bir döngüymüş bu. O onu tamamlamış ve şu an size de hak ettiğiniz adımlarla yeni baştan sıfırdan somut, net, hızlı adımlarla gelecek bir döngüde. Araya giren üçüncü kişiler olmuş. Bunların hepsini çıkartmış. Üçüncü kişilerle olan kesimi çıkarttıktan sonra bir dönem bekleme süresinde kalmış. Çünkü şöyle karşımızdaki kişi sizinle ilgili bereketlenmek, fırsatları daha çok böyle değerlendirmek istiyor. O yüzden bekleme süresindeyken de sizin izdivaya çekilmeniz, içe kapanmanız onda gerçekten sıkıntıya neden olmuş olarak gözüküyor. Karşımızdaki kişinin içine öyle bir sevgi, öyle bir tutku girmiş ki sizinle ilgili. Artık diyor ki ya sen ya sen, başka hiçbir şey yok burada. Geçmişte bu kadar sevgisinin olduğunun farkındalığını kazanmamış bir karakter. Artık şimdi daha çok böyle seninle ilgili olan kesimi daha çok böyle göz önünde tutuyor. Daha çok ön planda seni tutan bir karakter. Çünkü sen önce çok değerlisin, çok anaçsın, koruyansın, kollayansın ve burada diyor ki çok bereketli bir insansın. Seninle ben mutluyum. Gerçekten de sevgisi çok yüksek ve burada aranızdaki sıkıntıları tamamen toparlayarak size net bir adımla gelecek olarak gözüküyor. Bir kısım için hızlı bir şekilde evlilikle sonuçlanabilir ya da aynı evde, aynı çatı altında yaşıyor olabilirsiniz.
Ya da evliydiniz, araya üçüncü kişiler girdi. Bu yüzden sorunlar yaşandı. Bu sorunların da kalıcı bir şekilde bitmesi. Ya da karşımızdaki kişi üçüncü kişilerden kaynaklı sizi sürekli erteliyordu. Bunların da tamamen ortadan kalkması gibi durumlar söz konusu olacak gibi gözüküyor. Sizin için artık daha böyle verimli, elle tutulur, gözle görülür adımların atılma zamanı başlamış. Karşımızdaki kişi için çok değerlisin, duygusu çok fazla, sizden asla vazgeçmiş olarak da gözükmüyor. Burada seninle olan durumunu toparlayacak ve kendisini de seni de yükseltecek adımlarla gelecek olarak gözüküyor. Asla vazgeçmiş değil, asla vazgeçecek bir döngüde değil ve burada diyor ki ben seninle olan kadersel bağlantıma inanıyorum ve ben senin için herkese savaşabilirim. Bu kişinin önünde hiç kimse yani bu aşk yani konusunda sizinle olan durumda hiç kimse bunun önünde duramaz. Herkesi de etkisiz hale getirip istediği noktaya getirebilir bu ilişkiyi. Çünkü bu kadar da güçlenmiş olarak gözüküyor. Duygusallık yaşayacaksınız. Net somut adımlarla size doğru gelecek gibi gözüküyor. Birli vadeler, bir aylık bir durumdur bu. Bir aylık süreç içinde karşımızdaki kişi zaten hakkınız olan her durumda size hakkınızı verecek olarak gözüküyor. Gerçekten de sevgisi çok fazla. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.